Kuru fasulyemizi Türkiye'de benden iyi, daha lezzetli yapan yok. Bu bir. İkincisi, mercimek çorbamızı Türkiye'de bizden iyi yapan yok. Ben bunu övünerek söylüyorum. Varsa, kim iddia ediyorsa uçak biletleri benden, gidip orada yeriz bakarız. Kuru fasulyem, çorbam, sütlacım benim on numara. dokuz dokuz değil, on numara hepsi. En güzelini ben yapıyorum. Burada mütevazi olamayacağım. Çöpçüyseniz dahi sokağınızı çok iyi süpürürseniz bahşişiniz bayramlarda çok olur.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Maksut Günaydın. bin dokuz yüz elli iki Rize Çayeli doğumluyum. on altı yaşına kadar oradaydım. elli yıldır da İstanbul'dayım. Eksik bir çocukluk geçirdim. Çok yoksul bir çocukluğum oldu. Oranın koşulları eksiklik, yokluk, ayağımızda ayakkabı yok. Öyle bir çocukluk. Okuyamadım, çalıştım. Amcam İstanbul'daydı, onun yanına geldim. Onunla beraber çalıştık. bin dokuz yüz yetmiş altıda Ömerli Barajı yapılıyordu. Onda kamyon şoförlüğü yaparak başladım. Baraj bittikten sonra kendim otobüs aldım. Kendim kamyon aldım. Uluslararası nakliyat yaptım. Avrupa'nın her tarafına gittim o yıllar. Aktif bir insanım, böyle pasif değilim. Yenilikleri çok merak eden, yeniliğe açık, meraklı bir tipim var. Bir yerde on beş dakikadan fazla duramam. Devamlı aktif haldeyim. bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Kısıklı Meydanı'nda bir çay bahçesi olarak bir yer aldım. Otobüsümü sattım, dolmuşumu sattım, oraya aldım. Sonra kendi işimi kurdum. Onu taş fırına dönüştürdüm. Orada taş fırında kuru fasulye işini başlattım. Doğal olarak büyüdüm. Yavaş yavaş insan öyle hormonlu büyüyünce o hormonlu büyüme bir gün bir yerden patlıyor. Bir ağacı bile, bir çiçeği bile yayladan koparıyorsunuz. Oradan kopardığınızda aşağıda büyümüyor. Kendi yerinde doğal büyümesi gerekiyor. Köklerini oradan koparmayacaksın. Borçlandığımız zamanlar da oldu. Açtık onları. Çalışarak, kararlı bir şekilde. Burada en önemli şey insanların seni desteklemesi. Yani yemek yiyenler seni destekleyecekler. Sen de bunun karşılığında sen de çaba sarf edeceksin, büyürsün. Müşteri seni yediği yemekle, lezzetle desteklemezse büyüyemezsin ki. İnsan kararlı olmalı, su gibi olmalı insan. Suyun önüne bir kaya çıkar, onun etrafından dolaşır. Hiç uğraşmaz ben bunun üstünden aşayım diye. Sağdan girer, oradan akmaya başlar. Sağ tarafı tıkarsan sol taraftan akmaya başlar. Orayı da tıkarsan o su orada göllenmeye başlar. Kayanın üstünden aşarsın gidersin. Yoluna devam edersin. Su gibi olmak lazım. Önüne çıkan engeller, hayat bu kızım. Yani hayat engellerle dolu. Aşacaksın.
Esas bu kuru fasulye Rize'de Hüsrev diye bir abimiz bunu başlattı, kuru fasulyeyi. Ben de biraz daha geliştirdim. Bunun pişirme usulünü araştırdım. Kitaplar okudum bu konuda. Nasıl iyi yemek pişirilir onu araştırdım. Pişirme usullerini öğrendim. Bir gazeteci bana bir gün kuru fasulyeye yeni başlamıştım pişirmeye. Bana şu soruyu sordu. Kuru fasulye festivali dünyada nerede yapılır diye soru sordu. Bilmedim. O kendisi bana kuru fasulyenin festivali Nevşehir Göreme'de festivalin olduğunu, köylü kadınların çömlekte, tandırda sekiz saatte pişirdiklerini öğrendim, merak ettim o yıllarda. Ben bunu dört saatte indirdim. Bir yemek ne kadar malzemesi bozuk olsa bile pişirme usulü çok önemli. Osmanlı'dan sonra yemek pişirme metodu haşlamaya geçti. Yani biz yemekleri haşlayarak yiyoruz. Makarna haşlar gibi. Oysa yemek üç saat, dört saat kaynamadan pişirilmeli. Kaynatarak pişirilen yemeğin özü de gider, lezzeti de gider. Yemek kaynamadan pişirilsin, onun lezzetine doyamazsın. Bunu araştırdıktan sonra işte bu pişirme usulünü çömlekler yaptırdım Eskişehir'de. elli kişilik, elli porsiyonluk çömlekler yaptırdım. Taş fırında pişirmeye başladım. Ve öyle bir tuttu ki kısa zamanda Türkiye çapında duyuldu. İlk defa taş fırında pişiren ben oldum. İyiler birleşince mükemmele ulaşırsın. İyilerin birleşmesi bir, kuru fasulyenin yaylalardan doğal olarak yetiştirilmesi. Suni gübre kullanmadan doğal kuru fasulyeyi şayet doğal yöntemlerle çömlekte, dört saatte, taş fırında hiç kaynatmadan pişirirseniz onun lezzetine doyamazsınız. Düşünün, içerisine kemik koyuyorsunuz, etli kemik, çömleğe boşaltıyorsunuz, et kemikten ayrılıyor. Et bir tarafta, kemik bir tarafta. Öyle pişiyor. Pişirme tekniği çok önemli. Beni diğer kuru fasulyecilerden ayıran pişirme tekniğim, bir de kuru fasulyenin doğal oluşu. Kısıklı'daki yerim altmış kişilikti, daha küçüktü buraya nazaran. İlk yeni başladığımız için duyulmamıştı. Sonra insanların ilgisini çekti. Çömlek içerisinde bu lezzet, bu doğallık, hiçbir şekilde margarin veya başka yağ kullanılmadan direkt fabrikasyon tereyağı tertemiz. Herkes yemeye başladı. O ona söyledi, ona. Öyle ki Kuyruk oluşmaya başladı orada. Kısıklı'daki yerime gurmeler de geldi, gazeteciler geldi, devlet başkanları geldi, şimdiki Cumhurbaşkanımız geldi, Berlusconi geldi. O zamanın İtalya Cumhurbaşkanıydı galiba. O geldi, Türkiye'deki gazetecilerin yekünü geldi. Doğal reklamımı çok yaptılar. Müşterilerimiz bizi bırakmazlar. Ölene dek bırakmazlar bizi. Çünkü o lezzeti alıyor, o lezzet onun damağında kalıyor ve o ona söylüyor, o ona söylüyor. Bizim Türkiye çapında her vilayette bizi tanırlar. Çömlek dediğin zaman her vilayette bilirler bizi. altmış kişilik yer çok küçük geldi. Kuyruk oluştu. İnsanlar kapıda sırada bekledi. Daha büyük bir yere çıkalım dedik. Fazla da uzak olmasın. Buraya geldik. Büyük Çamlıca tepesinde hemen sosyal tesislerin altında manzarası, deniz manzarası, adalar manzarası, kule manzarası, her türlü manzaranın, yeşilliğin ve havanın en temiz olduğu yer. Çamlıca tepesindeki lezzet ayrı oldu. Çünkü oranın havasıyla buranın havası bir değil. Menüde başta kuru fasulye, as başta o. Sonra ikincisi mercimek çorbası yine çok meşhurdur. Benden iyi yapan yok. Ben iddialıyım bu konuda. Kuru fasulyemizi Türkiye'de benden iyi, daha lezzetli yapan yok. Bu bir. İkincisi mercimek çorbamızı Türkiye'de bizden iyi yapan yok. Ben bunu övünerek söylüyorum. Varsa, kim iddia ediyorsa uçak biletleri benden, gidip orada yeriz bakarız. Kuru fasulyem, çorbam, sütlacım benim on numara. dokuz dokuz değil, on numara hepsi. Tereyağlı pilavımız var, çoban kavurmamız var, güvecimiz var, Rize usulü kavurmamız var, et kavurmamız çok güzel. Karadeniz'e özel turşu kavurmamız var. Bir de Laz tatlısı dediğimiz, Laz böreği dediğimiz Doğu Karadeniz'e özel bir tatlımız var. Bu saydığım şeyler de iddialıyız. En güzelini ben yapıyorum. Burada mütevazi olamayacağım. Kuru fasulye turşusuz olmuyor. Turşu, özel bir turşumuz var. Gedelek'te bizzat yaptırıyoruz. Turşu kuru fasulye ile şu anda başladığım bin dokuz yüz doksan dörtten beri aynı turşuyu kullanıyoruz. Özenle yapılmış bir turşu. Her müşterimiz o turşuyu istiyor. Kuru fasulye ile birlikte yiyor. Erzurum yöresine ait. Yüksek yaylalarda kar suyu ile sulanmış, suni gübre kullanılmadan köylülerimizin özenle yetiştirdiği bir kuru fasulyedir bu. Şeker fasulyesi olarak geçiyor. Erzincan yöresinden de yetişiyor ama böyle lezzetli kestane gibi olmuyor. Kestanenin pişirilmişi kebap gibi olanı bu işte, doğal yetiştirilen.
Türkiye'de kuru fasulye tüketme konusu eskiden fakir yemeğiydi ama şimdi bir tabak kuru fasulye yüz liranın üzerinde. Bu fakir yemeği olmaktan da biraz çıktı. Zengin yemeği oldu artık. Eskiden esnaf yemeği idi ama değişti. Artık çömleğe girdi, taş fırında pişti, zenginleşti, zenginler gelip yiyor. Gelen insanların otomobillerinden anlıyoruz ki zenginler yiyor bunu. Bir işi sıfırdan kurmak zordur. Yani orada destek alamıyorsunuz. Kendi birikiminizi oraya harcıyorsunuz. Tutuyor veya tutmuyor. Kurmak tabii ki zor. Kurduktan sonra eğer bir işi iyi yapıyorsanız aranan kişilerden, aranan yemeklerden oluyorsunuz. İyi yapıyorsanız şayet. Yani herkes işini çok iyi yapmalı. Çöpçüyseniz dahi sokağınızı çok iyi süpürürseniz bahşişiniz bayramlarda çok olur. Bilenlerle iş yaptığın zaman o bilenler çekip gittiği zaman sen olduğun yerde kalırsın. Onun için bir insan bir işi kendisi bilmesi gerekiyor. Mutfağın başında olmayan insanlar kaybetmeye mahkumdur. Kaybederler. Tek şube olarak Türkiye'de burası. Verecek de değilim. Franchising vermiyorum. Franchising veriyorsun, şubeleşiyorsun. Şubeleştiğinde oradaki insanlar başında bulunmadığın için senin gibi yapmıyor. Art niyetli insanlarsa senin verdiğin kuru fasulyeyi değil de kendi yaptığı kuru fasulyeyi veriyor. Ondan sonra da senin imajını bozuyor.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.